Evet arkadaşlar 24 Ekim 2021 Kuşadası Kofan avı.
Aldı mı dayı?
Biraz önce gördüğünüz gibi yaklaşık 5-6'ya yakın bir kofana çektim. Şimdi ardından Yakup abi. Lüfer.
Lüfer.
Sen onu bir çeksen.
Lüfer.
Hı hı. Takılırsa kopar.
Ya Veysi biz gene lüfer çekiyoruz ama yanlış anlama ha. Sen yoksun ama. Ama bu sefer o kadar büyük değil. Bu sefer lüfer çekiyoruz. <laughs> Tamam kardeşim. Tamam kardeşim kendine iyi bak.
Ama
Hadi eyvallah. <laughs> Mehmet abi kamera çekiyor. Ben de kepçeci ayaklarım yere <laughs> Hadi görüşürüz ya.
düşme yavaş. Misine dikkat.
Geldi mi abi?
Yani hoplaya zıplaya geliyor. Lüfer bu.
Abi kaldırma abi. Aa abi. Heh. Abi şeyler kullandı. Bırak bana abi. Bırak. Tamam.
Tamam bak tam ikisi de ağzında görüyor musun mesela? İki çarpma da ağzında onun. Tamam. Şey yapma. Heh. Çıktı çarpmalar çıktı.
Çıksın abi daha güzel.
ha çarpmalar çıktı.
Çarpma çıktı abi.
İkisi de dedim ya şurada. Beğenemiyorum Hasan abi sen bunu da alamıyorsun lütfen.
Arkadaşlar sayfamızı beğenip yorum yapmayı paylaşmayı unutmayın.
Evet teşekkür ederim.
Kuşadası Kofana abi.
Herkese iyi seyirler.
Allah öyle diye diye.